Yaz aylarında ortak kullanım alanı olan site havuzlarından enfeksiyon hastalıkları yayılabiliyor. Havuzların temizliğinden site yönetimleri sorumlu. Peki gerekli hijyen sağlanmadığında site sakinlerinin yapması gerekenler neler? Site yönetimine ne gibi yaptırımlar uygulanabilir? Uzmanına sorduk efendim.
Düzenli temizlenmediğinde hastalıklara yol açıyor. Eğlence kabusa dönüşebiliyor. Bakımsız site havuzları risk taşıyor.
Site yönetimleri tarafından sezon başında yapılan su analizlerinin yanı sıra her gün havuz açılmadan önce havuz bakım personeli tarafından yine havuzdan numune alınması gerekiyor ve suyun pH ve klor değerinin ölçülmesi gerekiyor.
Ve laboratuvarda bu su analizi yapıldıktan sonra kullanılabilir mi, kullanılamaz mı raporu geldikten sonra havuz kullanımı açılması gerekiyor.
Mantar enfeksiyonu, salmonella, el ayak hastalığı havuzlardan yayılan hastalıklardan bazıları. Havuz temizliğinde kullanılan merdiven altı ürünler de sağlık için zararlı.
Merdiven altı tabir edilen kimyasallar kullanılıyor. Bu kimyasallarda bütün kullanıcılara sıkıntı, özellikle de çocuklara ve mantar hastalığı olan, vücudu alerjiye dönük olan, yani meyilli olan herkese zarar verebiliyor.
Sitelerde havuzların bakımından site yönetimi sorumlu. Site sakinlerinin su analiz raporlarını kontrol ederek havuzu kullanması öneriliyor.
Bu analizler hiçbir şekilde yapılmıyorsa, çok net merdiven altı malzemeler kullanılıyorsa buradaki bütün sorumluluk yönetim kurulunun, yönetim firmalarının, cezai yaptırımları da tabii ki vardır. Bu tür hastalıklara yakalananlar kanıtladıktan sonra burada yönetim firmalarına, yönetim kurullarına dava boyutunda dava açabilirler.